Budistlerin çevre etiği ve hayvan haklarına bakışı. Budizm, yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce Hindistan'da Siddhartha Gautama tarafından kurulmuş, köklerini derin bir felsefi ve etik anlayışa dayandıran bir dindir. Budist öğretilerinin temelinde, acı çekmenin varlığı, acının kaynağı, acının sona erdirilmesi ve acının sona erdirilmesine giden yol olarak bilinen dört yüce gerçek bulunur. Bu gerçekler, varoluşun doğasına dair derin bir kavrayış sunar ve bireyin kendisiyle, diğer canlılarla ve genel olarak çevreyle olan ilişkisini şekillendirir. Budistlerin çevre etiği ve hayvan haklarına bakışı, bu temel öğretilerden ve özellikle karuna, şefkat, metta, sevgi dolu iyilik ve ahimsa, zarar vermeme prensiplerinden beslenir. Bu prensipler, sadece insanlara yönelik olmayıp, tüm canlı varlıkları kapsayıcı bir şekilde ele alınır. Budizmin temel felsefesi ve çevre ilişkisi. Budizm, varoluşu bağımlı ortak doğuş prensibiyle açıklar. Bu prensip, her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu ve hiçbir şeyin tek başına var olmadığını ifade eder. Evrendeki her olgu, diğer olguların varlığına bağımlıdır ve bu karmaşık ağ içinde varlığını sürdürür. Bu anlayış, çevresel sorunlara bakış açısını derinden etkiler. Budistlere göre, insanlık çevreden ayrı bir varlık değildir, aksine, çevrenin bir parçasıdır ve çevreyle karşılıklı bir ilişki içindedir. Doğaya verilen herhangi bir zarar, en nihayetinde insanlığın kendisine de zarar verecektir. Nihai olarak çevreye verilen zarar, insanlığın kendisine verilen zararla eşdeğerdir anlayışı, Budistlerin çevresel aktivizminin temelini oluşturur. Bu, sadece pragmatik bir bakış açısı değil, aynı zamanda derin bir etik ve ruhsal anlayıştır. Budist düşüncesinde, bireysel eylemlerin evrensel sonuçları olduğu inancı hakimdir. Karma yasası, yapılan her eylemin bir karşılığı olduğunu ve bu karşılığın sadece eylemi yapanı değil, tüm çevreyi etkilediğini vurgular. Dolayısıyla, doğaya karşı yapılan sorumsuz eylemlerin olumsuz karmik sonuçları olacağına inanılır. Budizm, materyalist tüketim çılgınlığının acı çekmeye yol açtığını ve çevresel yıkımı hızlandırdığını savunur. Arzu ve bağlanma, Budist öğretilerinde acının temel kaynakları olarak kabul edilir. İnsanların sınırsız kaynak tüketimi ve sürekli daha fazlasına sahip olma arzusu, doğal kaynakların tükenmesine, kirliliğe ve ekosistemlerin bozulmasına yol açar. Bu nedenle, Budist etik, sadelik, kanaatkarlık ve ölçülülük gibi değerleri teşvik eder. Daha az tüketmek, daha az atık üretmek ve doğal kaynakları korumak, hem bireyin ruhsal gelişimi için hem de gezegenin sağlığı için hayati öneme sahiptir.
Ahimsa, zarar vermeme ilkesi. Ahimsa, Budizmin ve diğer Hint kökenli dinlerin, Jainizm, Hinduizm, temel etik prensiplerinden biridir ve zarar vermeme veya şiddetsizlik anlamına gelir. Bu ilke, sadece fiziksel şiddetten kaçınmayı değil, aynı zamanda düşüncede, sözde ve eylemde hiçbir canlıya zarar vermemeyi de kapsar. Budistler için ahimsa, sadece insanlara değil, tüm canlı varlıklara karşı uygulanması gereken evrensel bir ilkedir. Bitkiler, hayvanlar ve hatta cansız gibi görünen doğal unsurlar bile bu etik çerçevenin bir parçası olarak kabul edilir. Budistlerin vejetaryen veya vegan beslenme tercihleri, ahimsa ilkesinin doğrudan bir yansımasıdır. Hayvanların acı çekmesine neden olan endüstriyel hayvancılığa karşı çıkılır. Budizm, hayvanların da duygusal varlıklar olduğunu ve acıyı hissettiklerini vurgular. Bu nedenle, onları yiyecek, giyecek veya diğer amaçlar için kullanmak, ahimsa ilkesine aykırı kabul edilir. Özellikle Theravada Budizminde keşişlerin ve rahibelerin et yemesi yasak değildir, ancak Mahayana Budizminde vejetaryenlik daha yaygındır ve pek çok Budist laik, etik nedenlerle et tüketmekten kaçınır. Ahimsa, aynı zamanda çevreye karşı sorumlu davranmayı da içerir. Toprakları kirletmek, ormanları yok etmek, su kaynaklarını zehirlemek veya doğal yaşam alanlarını tahrip etmek, doğrudan veya dolaylı olarak canlı varlıklara zarar vermek anlamına gelir. Bu tür eylemler, ahimsa ilkesini ihlal eder ve olumsuz karmik sonuçlar doğurur. Bu nedenle, Budistler doğal kaynakların korunmasına, atıkların azaltılmasına ve çevre dostu uygulamaların teşvik edilmesine büyük önem verirler. Metta ve Karuna, evrensel sevgi ve şefkat. Metta, sevgi dolu iyilik ve Karuna, şefkat, Budist öğretilerinin kalbinde yer alan iki önemli kavramdır. Metta, tüm canlı varlıklara karşı koşulsuz sevgi ve iyi niyet beslemeyi ifade ederken, Karuna, başkalarının acısını dindirme arzusunu ve bu acıyı sona erdirmek için eyleme geçme isteğini anlatır. Bu iki kavram, sadece insan ilişkilerine değil, aynı zamanda doğa ve hayvanlarla olan ilişkilere de yansır. Budistler, canlı varlıklar arasında hiyerarşi kurmazlar. Her canlının yaşama hakkına ve acı çekmekten kurtulma hakkına sahip olduğuna inanılır. Bu evrensel sevgi ve şefkat anlayışı, hayvanlara karşı özel bir hassasiyet geliştirilmesini sağlar. Bir hayvanın acı çektiğini görmek, Budist bir bireyde şefkat duygusunu uyandırır ve o hayvanın acısını dindirmek için harekete geçme isteği doğurur. Bu nedenle, hayvanların korunması, rehabilitasyonu ve doğal yaşam alanlarının muhafaza edilmesi Budistlerin çevre etiğinin önemli bir parçasıdır.
Metta ve Karuna, aynı zamanda ekolojik farkındalığın da temelini oluşturur. Dünya üzerindeki her canlının birbirine bağımlı olduğu ve karşılıklı olarak birbirini etkilediği anlayışı, ekosistemlerin hassas dengesine saygı duymayı gerektirir. Ormanların yok edilmesi, nehirlerin kirlenmesi veya türlerin tükenmesi, sadece belirli bir bölgedeki canlıları değil, tüm gezegeni ve dolayısıyla insanlığı etkileyecektir. Bu nedenle, Budistler çevreyi korumayı, gezegenin tüm canlıları için bir yuva olarak görme ve bu yuvayı gelecek nesiller için muhafaza etme sorumluluğu olarak kabul ederler. Budist manastırlarının rolü ve çevresel uygulamalar. Budist manastırları, yüzyıllardır çevre koruma ve sürdürülebilirlik konusunda önemli roller üstlenmişlerdir. Geleneksel olarak, manastırlar genellikle doğal ortamlarda, ormanlık veya dağlık alanlarda kurulmuş ve keşişler ile rahibeler doğayla iç içe bir yaşam sürmüşlerdir. Bu durum, onların doğaya karşı derin bir saygı ve anlayış geliştirmelerine yardımcı olmuştur. Pek çok Budist manastırı, doğa koruma alanları olarak işlev görmüştür. Manastırların etrafındaki arazilerde ağaç kesmek veya avlanmak yasaklanmış, böylece biyoçeşitliliğin korunmasına katkıda bulunulmuştur. Özellikle Tayland ve Sri Lanka gibi ülkelerde, keşişler ormanların tahrip edilmesine karşı aktif bir şekilde mücadele etmiş ve keşiş ağaçları olarak bilinen uygulamalarla ağaçları kutsayarak kesilmelerini engellemişlerdir. Bu tür eylemler, Budist liderlerin çevresel sorunlara karşı duyarlılığını ve toplumu bilinçlendirme çabalarını göstermektedir. Günümüzde de Budist manastırları, sürdürülebilir yaşam uygulamalarını teşvik etmektedir. Geri dönüşüm, su ve enerji tasarrufu, organik tarım ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı gibi uygulamalar, pek çok manastırda yaygınlaşmaktadır. Keşişler ve rahibeler, bu uygulamaları sadece kendi yaşam tarzlarında değil, aynı zamanda toplumun geri kalanına da örnek olmak amacıyla benimserler. Budist manastırları, aynı zamanda çevresel eğitim ve farkındalık merkezleri olarak da hizmet vermekte, ziyaretçilere ve yerel topluluklara sürdürülebilir yaşam prensiplerini öğretmektedir. Budizm ve modern çevrecilik hareketi. yirminci yüzyılın sonlarından itibaren, Budizm çevre sorunlarına karşı küresel farkındalığın artmasıyla birlikte modern çevrecilik hareketinde önemli bir rol oynamıştır. Dalai Lama gibi Budist liderler, çevre koruma çağrılarını uluslararası platformlarda dile getirmiş ve Budizmin çevresel etiğini vurgulamışlardır. Dalai Lama, gezegenimize saygı duymak, kendimize ve gelecek nesillere saygı duymaktır, gibi ifadelerle, çevresel sorunların ahlaki ve ruhsal boyutunu vurgulamıştır. Budist çevre aktivizmi, sadece bireysel eylemlerle sınırlı değildir. Pek çok Budist örgüt ve inisiyatif, ormanların korunması, su kaynaklarının temizlenmesi, iklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilir tarım gibi konularda projeler yürütmektedir. Bu örgütler, Budist öğretilerini modern bilimsel verilerle birleştirerek, çevresel sorunlara bütüncül çözümler sunmaya çalışırlar.
Örneğin, Gezegen için Budistler gibi kuruluşlar, Budist prensiplerini kullanarak çevre dostu politikaların geliştirilmesini teşvik eder ve toplumsal bilinci artırmak için çeşitli kampanyalar düzenlerler. Budizm, çevre etiği konusunda sadece teorik bir çerçeve sunmakla kalmaz, aynı zamanda pratik çözümler ve yaşam tarzı değişiklikleri önerir. Meditasyon uygulamaları, bireyin doğayla daha derin bir bağ kurmasına ve çevresine karşı daha duyarlı olmasına yardımcı olabilir. Farkındalık, mindfulness pratiği, bireyin tüketim alışkanlıklarını sorgulamasını ve daha bilinçli seçimler yapmasını teşvik eder. Bu şekilde, Budizm hem bireysel hem de toplumsal düzeyde çevresel sürdürülebilirliğe katkıda bulunmayı hedefler. Hayvan haklarına bakış. Budizm'de hayvan haklarına verilen önem, ahimsa, metta ve karuna ilkelerinden türemektedir. Hayvanlar, acıyı hissedebilen, bilinçli varlıklar olarak kabul edilir ve insanlar gibi onların da yaşam haklarına saygı duyulması gerektiğine inanılır. Bu nedenle, hayvanların gereksiz yere acı çekmesine veya öldürülmesine karşı çıkılır. Hayvanların birer mal veya kaynak olarak görülmesi reddedilir. Budist felsefesinde, hayvanların insanlar için bir araç olarak kullanılması yerine, onlarla birlikte yaşanılan ortak bir dünyada, karşılıklı saygı ve şefkat temelinde bir ilişki kurulması gerektiği vurgulanır. Bu anlayış, hayvan deneylerine, avcılığa, kürklü hayvan yetiştiriciliğine ve endüstriyel hayvancılığa karşı Budistlerin duruşunu belirler. Pek çok Budist, evcil hayvanlarına karşı derin bir sevgi ve şefkat besler. Onları ailelerinin bir parçası olarak görürler ve onlara iyi bakmanın karmik açıdan olumlu sonuçlar doğuracağına inanırlar. Ayrıca, sokak hayvanlarına ve yardıma muhtaç yaban hayvanlarına yardım etme çabaları da Budistlerin hayvan haklarına olan bağlılığının bir göstergesidir. Sonuç olarak, Budistlerin çevre etiği ve hayvan haklarına bakışı, derin bir felsefi temel ve pratik uygulamalarla şekillenir. Tüm canlı varlıkların birbirine bağımlı olduğu ve karşılıklı saygıya değer olduğu anlayışı, çevreyi ve hayvanları korumak için güçlü bir motivasyon kaynağı oluşturur. Ahimsa, Metta ve Karuna ilkeleri, bireyin ve toplumun doğal dünya ile uyumlu bir şekilde yaşaması için bir yol haritası sunar.